Hocam dersimizde neler işleyeceğiz?
Dersimizde basınca kısım işte kaldığımız yerden.
Aynı konudan devam edeceğiz değil mi?
Evet. Hadi ya. Yavrular günaydın. Nasılsınız? Ben deyim. Buyurun. Şimdi Türk ordusu Yunanlara karşı büyük bir taarruz hazırlanıyor. Kızlar, kızım, Birinci Dünya Savaşı Kurtuluş Savaşı'mızın önemli basamaklarından biridir. Bu savaşın kazanılması Türk milletinde Türk ordusuna olan güveni artırmış ve ileride yapılacak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında etkili olmuştur. Londra Konferansı, başta Afganistan'la Dostluk Antlaşması, başta he?
Hocam Afganistan'la dostluk antlaşması.
Şey. Hocam Selim Bey miydi? Yok neydi ya?
İsmet Paşa ne oluyordu?
Generalliği.
Ha, başka? He.
Hatta Yunanlar burada veriliyor değil mi hocam?
He. Maraş'a Kahraman, Gaziantep'e Gazi, Milliye.
Gaziantep. Gazi.
Kuvayi Milliye neydi?
Düzensiz ordu.
Yani halkın oluşturmuş olduğu sivil direniş yani örgütlerdi değil mi?
Düzensiz ordu. Evet.
Kimlere karşı savaştık ve Güney Cephesi'nde kimler savaşmıştı?
Hocam Fransızlarla.
Hangi devlete karşı? He?
Fransızlarla savaştı.
Fransızlar ve değil mi?
Evet. Evet.
Başka?
Hocam ilk siyasi başarımızdı.
He, başka?
Ve ilk askeri başarıydı.
He. Mutluyum. Yani iyi ki okumuşum. Okumasaydım başkalarına muhtaç olacaktık. Toplumdan soyutlanacaktık. Kendimizi eve kapatacaktık. Hiçbir işe yaramayacaktık. Ama şu anda ben mesleğe başlayalı 13 yıl oldu. İlk öğrencilerim şu anda evlenmişler mesela. Çoluk çocuk sahipler olmuşlar. Bazen çarşıda falan denk geliyor köydeki öğrenciler. Çok büyük bir mutluluk. Yani öğretmenlik, evet zorluğu var mı? Var. Ama bazı başarılar ya da bazı işte öğretmenler, az önce de gördünüz, öğrenciler mesela teneffüslerde falan gezerken birisi diyor ben koluna gireceğim, birisi diyor ben koluna gireceğim, tartışmaya yaşanıyor. Çok büyük bir mutluluk. Öğretmenlik çok güzel.
Bu başarımda meslekteki arkadaşlarımı hiç unutamam. Yani bilhassa burası görev yaptım, buradaki okulum. Yani ben 2013'ten beri burada yaşıyorum. Yani bu okulda görev yapıyorum. Şu andaki mesela arkadaşlarım olsun hepsi. Kimisi fotokopimi çeker, kimisi çayımı getirir, kimisi bir yapacak işim varsa yaparlar, muhabbet ederler. Bayan olsun erkek olsun ben hepsinden memnunum. Gerçekten ya bir engellinin hayatını kolaylaştırabilecek her türlü şeyi yapıyorlar. Zaten biz engellilerin toplum içinde görev yapmasında etrafındaki kişiler başarısında etkili oluyor biraz da. Bu savaşın kazanılması Türk milletinde slaytta akıllı tahtayı her sınıftan bir tane görevli öğrencim var. Ben slaytları sosyal bilgilerinde bir sitesi var, oradan indiriyorum konuya ait. O slaytları öğrenci ders esnasında açıyor. Ben gerekli olan yerler defterlerine yazdırıyorum ve anlatımını yaptırıyorum. Slaytlarda olmayan yerlerde kendim yazdırıyorum, not tutturuyorum. Ve buralardan öğrenciye diyorum işte atıyorum işte bir hafta sonra yazılı var. Çocuklar işte 5. sınıflar 1. üniteden 2. üniteden şuraya kadar sorumlusunuz. Ve yazdırdığım yerlerden sorumlusunuz diyorum. O gün konuşan bilgisayar var. O bilgisayarda soruları hazırlıyorum. Bir çıktısını alıp burada bir öğretmenimizin rehberliğinde eğer müsait olmayan bir arkadaş yoksa, bütün dersler doluysa büyük sınıflardan öğrenci alıp gözlem yaptırıp sınavımı yapıyorum. Cevap anahtarını da Braille alfabesiyle hazırlıyorum ve sonuçta da 3-4 tane öğrenci görevlendirip cevap anahtarını okuyorum. Onlar da işaretlemesini yapıyorlar. Tekrar kağıtları öğrencilere dağıtıyorum. Bir de cevap anahtarını kendim okuyorum. Eğer yanlışlık yapılmışsa onları da düzeltip notları bir şekilde müsait olan bir arkadaşıma girdiriyorum. Yani şimdi ben daha evlenmedim. Çoluk çocuk sahibi olmadım. Bende olan çocuk sevgisini onlarda gideriyorum diyebilirim.
Selim Bey miydi?
Ben de onları çok seviyorum. Gerçekten yani. Bazen tatlı yaramazlıklar oluyor ama olacak. Çünkü her öğretmen arkadaşının derslerinde olan şeyler bunlar. Ama çok seviyorum yani ben. Gerçekten öğretmenlik güzel meslek.
Onlar burada bekliyor.
Dersimizde anlatayım geçeyim şey yok. Yani özellikle dediğim gibi slayttan yararlanıyorum. Çünkü orada görsel oluyor. Çünkü mesela atıyorum 5'lerde dün doğal afetler işledik. Orada slaytlarda çığın oluşumunu, erozyonun oluşumunu, ondan sonra heyelanın oluşumunu, depremin oluşumunu, o anki durumları tam slaytta resim olarak gösteriyor. O da bir görsellik katıyor. Yani tamamen sözel olarak anlatmıyorum ben.
Mesela bizim dersimizden olsun, diğer sınıfların dersinden olsun çıktığında Gazi hocamı gördüğümde hep yanına gidiyorum, koluna girip öğretmenler odasına vesaire başka bir yere gideceğinde götürüyorum.
Mesela onun yapacağı işleri, yani defter almak gibi, defter yazmak gibi onlara yardımcı oluyoruz. Sonra derslerde çok rahatsız etmemeye çalışıyoruz hocamızı. Yani ona yardımcı oluyoruz.